كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi geldik aşure günü ihya etmenin faziletlerine. İyi anlayın buralar arkadaşlar. Kulağınız iyi açın. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Ramazan'dan sonra en faziletli oruç Muharrem orucudur. Mutlaka oruçlu olun. Muharrem'in ilk 10 günü oruç tutan diyor Firdevs cennetine varis olur. Allah Allah, Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor ya. Ne zaman başlıyordu arkadaşlar? 19 Temmuz çarşamba başlıyor. Yani 18'i gece sahura kalkıyoruz. 18'i gecesi sahura kalkıyoruz. Unutmayın. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aşure günün 9. ya da 10. günü ya da 10. 11. ya 9-10 ya 10-11 arkadaşlar. Tek gün tutmuyoruz. Ya 9-10 ya 10-11. Yani hangi güne denk geliyor? Ya Temmuz'un 27'si 28'i ya da Temmuz'un 28'i 29'u. Bu günlerde diyor oruç tutana 10.000 melek sevabı verilir. 10.000 hac, 10.000 umre sevabı veriliyor. Ve 10.000 şehit sevabı veriliyor. Aman ya Rabbel Alemin. Aman ya Erhamer Rahimin. Ya 27-28 arkadaşlar iyi anlayın. Ya da 28-29 günü oruçlu olmanın sevabına bak. 10.000 melek sevabı, 10.000 hac, 10.000 umre sevabı veriliyor. Efendimiz Medine'ye geldiğinde baktı Yahudiler oruç tutuyor. İyi anlayın arkadaşlar burayı. Yahudiler oruç tutuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordu, bunlar hangi oruç tutuyor? Dediler ki onlar Hazreti Musa'nın Firavundan kurtulduğu günü kutlamak için oruç tutuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Musa benim kardeşimdir. Yahudiler tutuyorsa biz de tutacağız. Ama dedi biz onlara muhalefet olsun diye bir gün değil iki gün tutacağız. Bak burada bile muhalefet var. Yahudi'ye muhalefet olsun diye ya 9'u 10'u ya da 10'u 11'i oruç tutuyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. O gün çocuklara bile diyor oruç tutturuyorlardı sahabeler. Buhari'de geçiyor. Evet, sahabeler aşure günü çocuklarına bile oruç tutturuyordu. Ey gidi Müslümanlar hey.
Bütün peygamberlerin oruçlu olduğu gündür. Büyükler der ki biz aşure günü karıncalara ekmek ufalardık. Aşure günü biz karıncaların diyor ekmekleri yemediğini gördük. Bak sen şimdi aşure günü karıncalara ekmek vermeye kalkma. Senin itikadınla onların itikadı bir değil. Beni konuşturmayın şimdi. Hep kötü ben olurum ondan sonra. İnadına yapıyorsunuz. Bakayım oluyor mu? Karıncalar yiyor mu diye saçma sapan hezeyanlarla denemeye çalışıyorsunuz. Allah dostlarının ahvaliyle kendi ahvalimizi bir tutmayalım kardeşler. Kusura bakmayın yani. Ben onu baştan söyleyeyim sana. Allah Celle Celaluhu aşure günü oruç tutana Hazreti İsmail'in zürriyetinden 1000 köle azat etmiş gibi sevap veriyor. Allah Allah. Cennette 70.000 köşk veriliyor ve canı cehennemden satın alıyor. Bir kimse diyor aşure günü bir yetimin başını okşasa saçının tanesi karşına diyor cennette derecesi yükselir. Bir mümine iftar açtırırsa bir bardak su bile olsa ümmeti Muhammed'e oruç açtırmış gibi sahabiler bu faziletleri duyunca dediler ki ya Resulallah bu nasıl bir gündür? Bu nasıl bir gündür? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam saymaya başladı. Allah Celle Celaluhu yerleri gökleri aşure günü yarattı. Dağları aşure günü yarattı. Yıldızları aşure günü yarattı. Levh-i Mahfuz aşure günü yarattı. Kalemi aşure günü yarattı. Hazreti Adem aşure günü yarattı. Hazreti Adem ile Hazreti Havva'yı aşure günü cennete soktu. Hazreti İbrahim aşure günü doğdu. Nemrut'un ateşinden Hazreti İbrahim aşure günü kurtuldu. Firavun'u aşure günü Kızıldeniz'de boğdu. İdris Aleyhisselam aşure günü cennete yükseldi. Eyüp Aleyhisselam hastalığından aşure günü kurtuldu. Adem Aleyhisselam'ın tövbesi aşure günü kabul edildi. Hazreti Davut Aleyhisselam'ın zellesi o gün affedildi. Süleyman Aleyhisselam mülkünü aşure günü iade etti. İsa Aleyhisselam aşure günü doğdu. Aşure günü ikinci kat semaya yükseltildi ve hala orada hayattadır. Kıyamet aşure günü kopacak. Allah Allah. Bak bir şey daha öğrendiniz Allah'ın izniyle. Kıyamet aşure günü kopacak arkadaşlar. Ve kıyamet cuma günü kopacaktır. Cebrail Aleyhisselam aşure günü yaratıldı. Arş ve kürsü aşure günü yaratıldı. Gökten inen ilk yağmur aşure günü yağdı. İlk rahmet aşure günü nazil oldu. Ashab-ı Kehf aşure günü sağdan sola, soldan sağa döndürülüyordu. Ashab-ı Kehf biliyorsunuz 300 küsür sene mağarada yattılar.
Onların bedenleri çürümesin diye Rabbim Celle Celaluhu sağlarına yatırıyordu. Belli bir süre sonra sollarına yatırıyordu. Bak bir taraflarına şey olmasın diye, bedenlerine bir şey olmasın diye. Burada da bir hikmet var. Ayrı bir hikmet var. Ve Hazreti Hüseyin Efendimiz radıyallahu anh, Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Aşure günü şehit edildi. Hazreti Hüseyin Efendimiz başımızın tacıdır. Buradan da Hazreti Hüseyin Efendimizin vefat döneminde kendilerine zarar verenlere ikaz ediyoruz. İslam'da böyle bir şey yok. Sen kendine zarar vererek Hazreti Hüseyin'i yad etmiyorsun. Hazreti Hüseyin'i yad etmek istiyorsan kardeşim namaz kılacaksın, oruç tutacaksın, zikir edeceksin. Hazreti Hüseyin böyle yad edilir. Ben sana söylüyorum. Hazreti Hüseyin'i yad etmek isteyen kendini boşuna zincirlemesin. Hazreti Ali Efendimiz'i seven camiye gidecek. Hazreti Ali Efendimiz'in yoluna kurban olurum, yoluna köle olurum diyen adam camiden eve, evden camiye. Bazıları diyor ki biz camiye girmiyoruz. Niyemiş efendim? Hazreti Ali camide öldürüldü. Biz o yüzden camiye girmiyoruz diyor. E peki Hazreti Ali sokakta şehit edilseydi sokağa mı çıkmayacaktın? Dikkat. Bak dikkat edin. Hazreti Ali camide şehit oldu. Biz camiye giriyoruz. Yok böyle bir saçmalık ya. Bu şeytani vesvese. Saçma sapan bir şey bu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Rabbim bizi böyle vesveselerden, böyle saçmalıklardan uzak eylesin. Rabbim Celle Celaluhu aşure günümüzü mübarek eylesin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.